Efendim her çarşamba saatler 13.30'u gösterdiğinde fonlar diyoruz. 2026 yılının teması nasıl şekillenir? Para piyasası fonları aylık %3 getiri sağlamaya devam ediyor ama Merkez Bankası'ndan örneğin yarın 150 baz puanlık bir indirim beklentisi var. Para piyasası fonlarının getirisi geriler mi? Ya da PPF'lerin içindeki özel sektör tahvilleri, özellikle buradaki risk düzeyi nasıl şekilleniyor? Çünkü birkaç günde olsa eksi getiriler yazılan günler de takip edildi. Hem özel sektör tahvilleri, borçlanma araçları ki son bir ayda 3.4'lük bir getirisi var. Borçlanma araçları fonlarının. Türk tahvil faizlerinde hızlı geri çekilmeler. 2 yıllık gösterge tahvil faizimiz bugün 35.5'lerde ve yaklaşık 3 yılın en düşük seviyelerine doğru yaklaştı. Son 3 ayda %12'lik bir primlenme. Özellikle tahvil faizlerinin aşağı yönlü gidişatı önemli. Enflasyon ve faiz düşüşü beklentilerini bir yandan yansıtıyor ve tabii özellikle bu yıl bu 28'e gelmesi beklenen politika faiziyle birlikte borçlanma araçları fonları bu yılın parlayan yıldızı olabilirim ama bir yandan hisse senedi fonlarına para girişi başladı. Öyle ki ay başından bu yana 3 milyar liraya yakın bir para girişinin gerçekleştiğini görüyoruz. Aslında zirvedeydi para piyasası fonları getirilerde. %10'ların üzerinde getiriler, %14'lere yakın getiriler vardı. Ancak ve ancak bugün Aselsan öncülüğündeki Borsa İstanbul'daki satış dalgasıyla beraber hisse fonları üzerine de yansımalar takip ediyoruz ve hemen bunun yanında emtia sepeti fonları, altın gümüşe ilgi yüksek kalmaya devam ediyor. Zaten her geçen gün rekorları konuşuyoruz ama bir yandan emtia sepeti fonları, işte altın gümüşün fon üzerinden tercih edilmesi. Orada da geçen yıl önemli alfalar vardı. %100 yükselen bir gram altın varken %110 yukarı giden altın fonları da var. Dolayısıyla burada fonu iyi seçmek, fonun yöneticisine bakmak, getirisini hesaplamak, negatif getirili gün sayısını alacağınız riske bakmak hepsi önemli ve bizler de finansal bilincin artış göstermesi için fonları aktarmaya devam ediyoruz. Stratejist Eren Kuru ile birlikte fonlar diyeceğiz. Neler ön planda olmaya devam ediyor son dönemde diye. Eren hoş geldin. Kolaylıklar.
Hoş bulduk Gözde, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi özellikle bu son dönemdeki hareketlilikleri biraz konuşalım istiyorum. Yani hisse fonları üzerine belirgin bir giriş, orası borsayla hareketlenmişti ama ne dersin? Yani böyle bir dönemde dağılım nasıl yapılmalı? İşte borçlanma araçları fonlarından seninle haftalardır söz ediyoruz ama oradaki ÖST'lere göre de risk düzeyi şekillenebiliyor. Yani örneğin para piyasası fonlarında da daha yüksek getiri olsun diye daha yüksek risk düzeyine sahip bazı ÖST'ler de bunların içine zaman zaman konulabiliyor. Öyle olunca tabii yüksek riskin getirdiği böyle bazen negatif getirili günler oranında işte Sharpe rasyolarında karşımıza çıkabiliyor diyeceğim. Ve ne dersin, neler görüyorsun fonlarda? Bu dağılım nasıl şekilleniyor sence 2026'da?
İstersen böyle faizden başlayıp böyle küçük küçük para piyasası, tahvil o tarafa doğru bir başlangıç yapmak isterim. Senin de dediğin gibi aslında çok güzel bir şekilde özetledin. Hisse tarafı olsun, işte enflasyonda 2026 beklenen tarafta, yani enflasyon beklentilerini güzel bir şekilde özetledin. Ya şimdi hani şu an konsensus olarak 2026'ya ortalama Merkez Bankası'ndan 150 baz puan kadar bir faiz indirimiyle başlayacağız ve küçük küçük devam edecek diye düşünebiliriz. Toplamda bir 800 baz puanla 1000 baz puan arasında bir farklılaşma var. Şimdi bu faiz indirimleriyle birlikte diğer taraftan da enflasyonun yıl sonu doğru senin dediğin gibi %30 ve çevresinde %29-28 bir miktar kötü beklentisi olan kurumlar da var ama konsensus %30 ve çevresi diye düşünebiliriz. Şimdi bunları hepsini yan yana koyduğumuz zaman ve yurt dışındaki haber akışını flat bir şekilde kenara koyduğum zaman o etkisi çok fazla tabii ama biz sadece yurt içi odaklı gidersek bir tablo çizelim. Şimdi Merkez Bankası kademeli faiz indirimi yaptığı zaman para piyasası fonlarında getirilerde yapılan faiz, yapılan baz puan kadar ortalama aşağı gelecek. Bu para piyasası fonlarında böyle olsun, mevduat tarafındaki getiriler olsun ve ÖST tarafında ihraç olan, yeni ihraç olan ÖST'ler de bu şekilde fiyatlanacaktır. Diğer taraftan bu senin dediğin gibi para piyasası fonlar içerisinde sadece ama sadece mevduat yok. Ters repo da var. ÖST de var. DİBS var. Diğer taraftan VDMK gibi ve diğer varlığa dayalı menkul kıymetler gibi pek çok ürünler var. Şimdi bazıları ters reponun ağırlığını yüksek veriyor, bazısı düşük veriyor, bazısının ÖST büyüklüğü fazla, bazısının DİBS oranı bir miktar daha geniş. Burada tamamen fon yöneticisinin ilerleyen dönemlerdeki yaratacağı alfa. Yani ben ne kadar fazla alfa yaratmalıyım ki enflasyona karşı bana TEFAS'tan ya da TEFAS dışı taraftan yatırımcılardan bana bakiye gelsin. Asıl amaç bu. Sen bunu zaten daha önceki yayınlarda çok kez dile getirdin. Şimdi bir fon yatırımcısı hani para piyasası fonunda 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen hepsi aynı getiriye sahip. Aynı getiriyi sunuyorlar. Günlük olarak ve yıllıklandırılmış olarak. Ama senin dediğin gibi 3 aşağı 5 yukarı belli başlı pozisyonlarda bu getiri daha da yukarı çıkartabiliyor. Senin dediğin gibi getiri daha da aşağıya daralabiliyor. Zaten geçtiğimiz haftalarda iki tane kurumun hani ÖST'si temerrüde girmişti ve getiriler bayağı bir erimişti. Hatta eksi tarafta yazılmıştı. 2026'da pardon 2025'te böyle kredi riski çok olan şirket ÖST ihracını çıktı ve hala böyle piyasada acaba hangi ÖST kredi riski yüksek, kredi kalitesi kötü gibi yorumlar okuyacağız ve okuduk ve 2026'da okumaya devam edeceğiz. Bu bir risk. Bu fon yöneticisinin üstlendiği bir risk. Ama bu risk ilerleyen dönemde eğer cash flow'a, şirketin cash flow'una negatif yansımadığı sürece o bizim yukarıda gördüğümüz getiriler yukarıda kalmaya devam edecek. Ama kredi kalitesi bozulmaya başladığı zaman kademe olarak para piyasası fonları olsun ve diğer ÖST yani özel sektör borçlanma araçları fonları olsun bunlardan negatif etkilenecektir. Yani kredi riski yüksek olan bir şirkete ÖST'sine yatırım yapmayacaklardır. Böylece hem Merkez Bankası'nın faiz indirimleri hem kredi kalitesindeki yapılan pozisyonlanmalarda alınan risk küçüleceği için aslında hemen hemen orada bir konsensus getiri oluşacaktır 2026'nın tamamında. Yani para piyasası fonları 3 aşağı 5 yukarı şu an 3,5 bandında bir getiri oluşturuyorsa ilerleyen dönemlerde bu getiri biraz daha daralacaktır. Birincisi Merkez Bankası'nın faiz indirimi, ikincisi 2026'da oluşacak kredi riskinin kalitesini bir miktar daha daraltmak. Bunu cebimize koyduk. İkincisi senin dediğin gibi tahvil tarafı. Biliyorsun ki hani son 2-3 yıldır seninle çok çok hani konuştuk. Hani TL'nin maliyetinden dolayı TL tahvil hep satıcılı tarafta yer aldı ve bant aralıkları çok dardı. Çok dar bant aralığında gidip geldik. İşte yurt dışı haber akışı, yurt içindeki haber akışı bunu da bant aralığında iyice sıkılaşmasına neden oldu. Şimdi tahvil tarafında hani bir IRR nasıl yaratılır? Aslında geçmişte yazılan, geçmişte ihraç olan fiyatlar demin de söylediğim gibi hep yukarı cost of funding'i yukarıda olan dipslerdi. Şimdi bu dipslerin maliyeti yukarıda olduğu için ve piyasa faizleri aşağı geldiği için otomatikman ne oluyor? Piyasa faizleri primlenmeye müsait olduğu zaman sizin yukarıda oluşturduğunuz, ihraç ettiğiniz tahviller primleniyor. Ve bunlardan doğan otomatik olarak da portföylere IRR daha da yukarıda oluyor. Sen yanlış hatırlamıyorsam bir yayın önce de iki yayın önce tahvil uzun vadeli borçlanma araçları tarafındaki tahvillerin tahvil uzun vadeli borçlanma araçları yatırım fonları taşıyan ve uzak tarafta pozisyonlama yapmış olan yatırım fonlarının getirileri yani 4'lü 4,5 bandına falan oturdu demiştim. Şimdi 2026'nın tamamında bu getiri yani Haziran'a kadar bu getiri yazmaya devam edecek. Yani Merkez Bankası faiz indirimi tam olarak bitti diyene kadar buradaki getiri 3 aşağı 5 yukarı yazmaya devam edecek. Tabii uzak taraftaki pozisyonlamalar daha da baskın olacak. Bu iki desek. Diğer taraftan da 3, senle her yayında, her böyle yayının bitişine başlarken seninle şey konuşuyorduk. Hisse arbitraj fonları. Şimdi bunu da bir önceki söylediğim gibi tahvil gibi düşünebiliriz. Yani sentetik tahvil. İşte Bir pozisyon short açıp, yani garanti örnek verecek olursak bir kontrat garanti short, diğer tarafta 100 adet Garanti Bankası long gibi bir pozisyon düşündüğümüz zaman burada sentetik bir tahvil ya da bono oluşturmuş gibi oluruz. Burada oluşan getiri, örnek veriyorum, şu an %35, %37 bandında getiriler mevcut. Bunlardan şu an, yani şu anki pozisyonlamalardan dolayı ya da bir ay sonraki açılan pozisyonlarda kademe olarak tahvil nasıl getiri yazıyorsa bu da aynı şekilden dolayı getiri yazmaya devam edecektir. Bir de ek olarak hisse arbitraj fonlarında stopaj avantajı var. %80 büyüklükte hisse senedi taşıdığı için. Bu üç. Dördüncüsü ise senin de dediğin gibi ÖST, özel sektör borçlanma araçları fonları. Bunlar biliyorsun ki hani daha da örnek vermek gerekirse Garanti Leasing, Garanti Bankası, Dardanel, böyle çok fazla bir ürünün, çok fazla kredi çeşidinin olunduğu bir yatırım fonu. Şimdi bunlardaki olay da, buradaki IRR da demin söylediğim hisse arbitraj gibi ve tahvil tarafındaki pozisyon yapmış fonlarla hemen hemen aynıdır. Bir miktar daha faiz riski burada barındırılabilir. Burada IRR yaratmak demek aslında kredi riskinin bir miktar daha yukarıda oluşmuş, yani ilk başta anlattığım para piyasası fonlardaki kredi riski bir miktar kötü olan şirkete yatırım yapmış ÖST'ler, ÖST yatırım fonları bir miktar daha yukarıda kalmaya devam edecektir faiz indirimleri olduğu zaman. Diğer taraftan son olarak da 5 dediğimiz zaman FX cinsi yatırım fonları, FX cinsi yabancı borçlanma araçları fonları. Burada da aslında demek istediğim şey şu, burada ikiye ayrılıyor. Hani faiz indirimi başladığı zaman yurt içinde biliyorsun ki hani cost of funding aşağı geliyor. Cost of funding'den aşağı gelmesinden dolayı FX ürünlerinin maliyeti bir miktar daha yukarı geliyor. Şimdi 2026'nın tamamında böyle dolar TL'de yukarı bir jump olmayacağı için buradaki oluşan getiri de aslında sizin yaratacağınız dövizin IRR'ı olacaktır. Buradaki dövizin IRR'ı da aslında risk priminden kaynaklı. Şu an risk primimiz 217'lerde dolaşıyor. Yani biz 2025'te 204 baz puanla kapatmıştık. Şimdi buradaki yükseliş yurt içinden değil, tamamen işte İran, işte Fransa, Venezuela gibi yurt dışındaki jeopolitik risklerden kaynaklı olan yukarı doğru bir genişleme oldu. Yukarı doğru genişlemeyle Eurobond tarafı da bir ortalama, yani verim eğrisinin yakın tarafı da 55-60 baz puan kadar yukarı doğru genişledi. Şimdi Böyle bir yani 2026'da FX cinsi bir risk almak isteyen yatırımcı ise şu anki zamanlar aslında risk alınabilir düzeyde diyebiliriz. 2026 düzeyinde de hani nereye doğru genişler? Hani alan nedir bu FX cinsi Eurobondlarda? Şu an gelişmekte olan ülkeler hani risk primlerinde hani 150 ile 170 bandı gibi düşünürsek 3 aşağı 5 yukarı bir 60-70 baz puanlık alan var. Yani siz FX cinsi bir pozisyonlanma açtığınız zaman 60-70 baz puanlık bir getiri yaratma olasılığınız var. Yani toplamda 5 tane ana başlıkta TL faizi böyle özetleyebilirim. Burada bir hani sadece TL odaklı bir portföy oluşturursak, yani faiz odaklı bir portföy oluşturursak bunun en büyüğünü tahvil, ikinci büyüğünü hisse arbitraj, üçüncü büyüğünü ÖST ve en sonda DIPS olarak bunu oluşturabiliriz. Ki toplam portföy ekstra negatif etkilenmesin. İşte birisinde arbitraj demin söylediğim gibi, diğer tarafta CDS riski, diğer taraftan faiz volatilite riski. En sonda para piyasası fonunda en solda koyduğumuz zaman günlük bizim nakit ihtiyacımızı oradan karşılama amacıyla aynı zamanda aylık getirisi de %3'ün üstünde bulundurabiliriz. Diğer taraftan senin yayında ilk başta dediğin gibi hisse tarafı var. Sen yayınlarda çok güzel özetlemiştin. 300 dolarlık seviyeler burada aslında bir miktar realize edilebilir. Orada bayağı bir yol gösterdin yatırımcılara. Yani şu an aslında hani emtia riskini kenara koyarsak çok çok yukarı gitti jeopolitik nedenlerden dolayı ama eğer bir 2026'da eğer agresif bir portföy oluşturduysak bence seviye takibi yaparak portföylerde hisse senedinin ağırlığını 2025'te nasıl bu 25-30 bandındaysa bunu 35-40-45 bandına doğru belli periyotlarda çekilebilir. Yani bunu da hani bulk olarak, bakiyeli olarak yapılabilir. Diğer taraftan siz faiz pozisyonu taşıdınız ya, faizlerden aylık elde ettiğiniz getiriyi realize edip buradaki tahvil tarafına aktarabilirsiniz.
Evet. Evet.
Emtia tarafında seninle konuştuğumuz gibi hala bir hani yukarı potansiyel var ama tamamen bir anlaşmaya bağlı olacak şekilde aşağıda gelebilir. Kısaca sana böyle özetledim.
Evet, orada da realizeler gerçekleşip daha iskontolu tarafta pozisyon alınabilir diyorsun. Çok teşekkür ediyorum Eren kıymetli yorumların için. Kolaylıklar diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Görüşmek dileğiyle. Efendim fon dünyasında biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.